O pek çok yönüyle Türk halkı tarafından seviliyor. İşte Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın en sevilen özellikleri.
Dik duruşu. Nasıl İsrail Cumhurbaşkanı nasıl diyordu? Almanya bile hepsi her şeyde posta koyuyor. Bize öyle Cumhurbaşkanı lazım.
Vardı, karizmatik olması. Karizmatik olması, dünya lideri. Yani kitleleri peşinden toplaması.
Kişiliği.
Hangi konuda?
O. Milliyetçiliği. Onlar bana yetiyor.
Sevmediğimiz hiçbir özelliği var mı ki acaba?
Sevdiklerinden birkaç tane alabilir miyim?
Belki birkaç tane. Her şeyle milletten birlik olması en azından. Milletine, vatanına sahip çıkması.
Her şeyi güzel. Yaptığı bütün icraatlar güzel.
Kişiliğine dair yani en sevdiğiniz nedir?
Kişiliği de çok güzel.
Hangi özelliklerini seviyorsunuz?
Doğru işler yapması, doğru sözler konuşması. Bu şekilde.
Bağlı vatanını sevmesi, Türk milletinin arkasında olması.
En sevdiğim özelliği dürüst sıması var, dürüst. Dürüst sımasını seviyorum. Genelde sözünde duruyor. O yönlerini seviyorum işte.
Vatanını koruması en sevdiğim özelliği budur.
İyi bir lider olması. Çok iyi bir lider olması.
Tayyip Erdoğan'ı öleş kadar severim. Onu öleş kadar severim öyle adamdan.
En sevdiğiniz özelliği nedir peki?
Şey özelliği var. Hastaneleriydi, yollarıydı. Hepsinden çok severim ben o adamı.
Her şeyle çoklu ilgilenmesi güzel. Sanat camiası, spor camiası, ülke sorunları, vatandaşlar, çocuklar.
Adam gibi adam ya. Ben onun dik duruşunu seviyorum.
Dik duruşu.
Şimdi biz de zaten bu konuyu konuşuyorduk. Tam siyaset konuşuyorduk. Yani genel olarak yapmış olduğu hizmetleri daha çok beğenmiş oluyoruz. Hizmetler konusunda birinci kararım bu olur herhalde. Hizmetleri. En çok beğendiğim o.
Sizin nedir?
Liderliği.
Liderliğini.
Evet, lider bir kişiliğe sahip kendisi.